Arkadaşlar merhaba. Arif Donduran ile Yarı Değerli Taşlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, koronavirüs nedeniyle il dışına çıkamıyoruz. Biz de Manisa sınırları içerisinde Alaşehir'in dağlarını gezmeye devam ediyoruz. Bu alışkanlığımız bizi yerimize durdurmuyor arkadaşlar. Evet, geldik. Şöyle dağları gezerken biz buldukça devam edelim arkadaşlar. Bakın oluşum kayaçları var zaten burada. İnşallah güzel taşlar da çıkar. Bu şekilde kuvarsların ana maddesi oluşum kayaçlar olan kuvarsların olduğu yerlerde mutlaka şeffaf ve dumanlı kuvarsa rastlayabiliriz arkadaşlar. Bu bölgeyi daha önce gezmiştim biraz. Birkaç parça bulmuştum. O nedenle tekrar buradayız. Buldukça birlikte devam edelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bu bölgedeki ilk taşımız bu. Kristal yapısı var. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar. Kristalize kayaçlar var ancak burası Koçarlı bölgesi gibi değil. Her elimize attığımız yerden kristal çıkmıyor ne yazık ki. Ama daha önce de buradan güzel küçük kristal kafalar kazdık. Yine küçük bir damarını yakalayabilirsek sizinle paylaşacağız bugün arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar. Kristal oluşumları var. İnşallah kristallerini de bulacağız birazdan.
Bakalım. Evet, her yerde oluşum kayaçları var ancak henüz kristallere biz rastlayamadık. Geç de çıktık zaten araziye.
Ama hava
Amaç evet hava almak. Alıştığımız bu ortamlardan uzak duramıyoruz. Evet, burası Alaşehir Manisa Kulağı arkadaşlar. Culuflar da var burada. Buraya lampuriyet bacaları çok yakın olduğu için yanmış culuflar da var. Evet arkadaşlar, ilk kristal yapımızı Murat hocamız buldu. Murat Hoca varsa taş vardır. Ne yapar yapar o taşı bulur. İlk kristal yapıya sahip ancak tam şeffaflığa kavuşmamış İlk kuvarsımızı bulduk arkadaşlar. Aramaya devam şimdilik. Evet arkadaşlar, burası dediğim gibi Mersin Belen gibi, Koçarlı gibi burada sürekli taş çıkmıyor. Burada normalde şu görmüş olduğunuz çürük kayaların arasında
Yapısı o.
yapısı bu. Evet. Burada burayı da biz mi kazmıştık geçenlerde? Evet, bu şekilde kuvarsların olduğu yerleri kazarken sıkışmış çürük kayaların arasında oluşumunu tamamlıyor bu taşlar. Biz de yine büyük bir ustalıkla Murat hocamla beraber damar arıyoruz sizlere şimdi. Evet arkadaşlar, sadece kuvars olarak değil de şu taşın da güzelliğine bakın.
Kıralım o taşı, var mıdır içinde?
Rengi, oluşumu, üzerindeki demir pas yapısı çok güzel bir görüntü vermiş. Yok enişte, bunu kırmayalım. Bu böyle kendi doğal güzelliğiyle kalsın. Evet, ararken bu bölgenin ilk kristalini bulduk arkadaşlar.
Elinin içinde bir şey var mı? Ne sen?
Şurada o bahsettiğim kristal.
Ben şey vurup durma diyorum. Vurup durma çekici. Bunu kontrol et bir varsa vuralım.
Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Neden?
Strim parçası da varmış küçük. İnşallah bunun devamı vardır buralarda. Şimdi buluruz, çıkartırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuvars ararken ne bulduk? Mavi kalsedon bulduk arkadaşlar. Bu bölgeye geldiğimde birkaç kez bulmuştum bunlardan. Hafif mora kaçık. Çok güzel bir mavi kalsedon arkadaşlar. Kuvars ararken mavi kalsedon abi. Baksana çok güzel bir rengi var ya. Evet arkadaşlar.
Burası anca böyle yapar. Başka türlü yapmaz.
Evet. Bugünkü arama sonucumuzu çıkan taşlarımız bunlar. Maksat vakti değerlendirmekti. Virüs nedeniyle evden çıkamayan, bizi izleyen değerli izleyicilerimiz için
İçindeki pirit yapısını.
böyle bir video çekelim istedik. Hem araziyi dolaşalım hem çıkamayanlar için.
Nasıl bunun içi?
Şu çoklu kafa vardı. Onun içi çok güzel abi. Arkadaşlar buranın
İnce.
demir yoğun olduğu için dışındaki pas lekesi çok güçlü. İnşallah bunları temizledikten sonra da bir video yaparız. Güzel taşlar var aslında ama dediğimiz gibi sizleri araziden yoksun bırakmamak için gelip böyle küçük çaplı bir araştırma yapmak istedik. Şu biraz güzelmiş abi. Moryun gibi ama değil, içinde şeffaf aslında bu taş arkadaşlar.
Her şey yapar.
İçinde pirit var. Şu arka katmanda yoğun bir pirit var. Ondan dolayı dumanlı kuvars ya da moryun kuvarsı gibi görünüyor şu an. Normalde hepsi bu şekilde şeffaf.
Evet, o da çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, ben bu taşı bulalı çok olmuştu ama çekim yapmamıştım. Yaklaşık olarak seksen doksan kilo ağırlığında bir kuvars arkadaş. İki kişi zor çevirdik. Birazdan da birkaç parçasını kırıp sizlere göstermek istiyorum. İçi aslında çok güzel bu taşın. Bakın arkadaşlar. Şuralara falan dikkat edin. Çok güzel bir taş bu. Ancak bu taşı buradan bu şekilde götürebilme gibi bir imkanımız yok. Bakın arkadaşlar. İçi de şeffaf aslında. Şimdi birazcık kıracağım. Sonra sizlere göstereceğim bunu. Evet, bakın arkadaşlar. Bir parçasını kırdım şuradan yukarıdan. Şimdi şu kısımdan deneyeceğim biraz. Çıkartabilirsem onu da göstereceğim sizlere. Yalnız çok sert. Aşırı derecede sert. Çok dikkatli olmak lazım bu taşı kırarken. Evet, ben şuradan kırayım en iyisi bunu. Evet, çok uğraştım ama kırılmıyor arkadaşlar. Sadece bu parçası. Bir de yerde birkaç parça. Evet. Dediğim gibi yaklaşık seksen doksan kiloluk kuvars taşı arkadaşlar. Kuvars parçası.
Bu taşı biz buradan çıkardık. Geçtiğimiz yıl Murat Bey ile birlikteydik. Yine Murat hocamın yardımıyla buradan çıkardım bu taşı. Bakın arkadaşlar. Kırıkları, benim kırdığım yerin kırıkları hala burada. Bazı parçaları çok güzeldi bunun. Birçok arkadaş da gelip burada söylemiştim zaten bu taşın olduğunu. Gelip kenarlarından kırdılar. Yoksa normalde inanın yüz kilo falan vardır bu taş. Ama kalkmıyor kesinlikle. Yalnız bir şekilde çeviremiyoruz. Bakın arkadaşlar. Aslında içi çok canlı. Ama dediğim gibi büyük bir balyozla kırmak lazım bunu. Bizim taş sevdamızı bilmeyen insanlar var. Tabii burası bir köy yeri olduğu için insanlar anlamıyor bazen. Bizleri jandarmaya şikayet ediyorlar. Farklı bir şey aradığımızı düşünerek. Ondan dolayı sıkıntılar yaşıyoruz. Balyozla da çalışamıyoruz. Burası da ormana ait bir bölge. Burada Murat hocamla beraber çok arama yaptık zamanında. Devlet bu şekilde buradan e, kum alıp baraj dolgusunda kullanmış. Buradan çok güzel, bu işe ilk başladığım zamanlar bulduğum dört yüz elli gram civarında bir tane şeffaf kristalim var. Onu buradan çıkarmıştım. Benim e, ilk göz ağrım diyelim onu. Hiç kimseye de satmadım. Benim için manevi değeri daha yüksek. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz de bu kuvarsı ben kırarım, ben bu taşı parçalarım diyorsanız hemen şurası alt taraf Kula'nın barajıdır arkadaşlar. Kula barajının tam karşısı burası. Gelip buradan parçalayıp alabilirsiniz. Dediğim gibi ben birazını aldım.
Güzel kaktüslerim var. Kaktüslerin dibini küçük küçük kırıp kaktüslerin dibine doldurdum saksının içine. Harika bir görüntü veriyor. Dumanlı kuvars, moryum kuvarsı, şeffaf kristal karışımından yaptığınız zaman bayan izleyicilerimizin de belki dikkatini çekebilir. Diktiğiniz çiçeklerin saksının içine en üst tabakaya su verdiğiniz bölgeye o şekilde kırıp döşerseniz çok renkli, güzel, keyif verici bir görüntüsü oluyor arkadaşlar.
Bu taşı kırsan bayağı içi çok güzel bunun ya.
İçi çok güzel de işte kırılmıyor.
Baksana.
İşte şurada var bak, ben bir parça kırmıştım. İçi aslında çok güzel. Bu tarafa hele çevirebilirsem bak. Şu tarafı tamamen simsiyah. Evet. Bak şuraları falan çok güzel bunun aslında da. Dediğim gibi balyozla gelmek lazım. Yaklaşık seksen doksan belki de işte gözünü dikkat et. yüz kiloluk var. Evet, akşam oldu. Biz dağlara ayak basmayınca rahat edemiyoruz. Murat hocamla beraber bugün çıktık yine. Dolaştık. Şimdilik veda zamanı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.